Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde motosikletiyle yüksek gerilim hattına çarpan genç hayatını kaybetti. İlçeye bağlı Erkilet Mahallesi Ulucanlar Sokak üzerinde meydana gelen kazada motosikletiyle evine giden Semih Kutlu yüksek gerilim hattının direğine çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptığı ilk müdahalede Semih Kutlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri de kazanın meydana geldiği yerde inceleme yaptı. Olay yerine gelen Kutlu'nun yakınları da gözyaşlarına boğuldu. Talihsiz gencin cenazesi yapılan incelemenin ardından hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.